Şu an Ezbet bölgesine giriyoruz. Burası savaşta tamamen yıkılan yerlerden. Burada acı çeken insanların görüntüsü gün gibi ortada. Fotoğrafçılar olarak Gazze'de bu görüntüyü sıklıkla göstermemiz isteniyor. Aynı zamanda bu bölgede başka bir görüntü de görebilirsiniz. O da hayatın görüntüsü. Gazze'de her daim hayatı ve umudu bulabilirsiniz. Yıkımın ortasında bu insanların hala yaşamak istediğini görürsünüz. Bu iki görüntü gerçek. Hiçbirine göz yumamazsınız. İkisi de Filistinlilerin hayatında. Sayyedin limanındayız. Burası balıkçıların avlarını getirip pazara taşıdığı küçük bir liman. Gazze çok güzel. Denizi daha da güzel. Denizsiz bir Gazze düşünülemez. Çocuklar erken yaşta balığa çıkmayı öğreniyor. Denizde iki tane görüntü var. Biri denizin güzelliğini, diğeri de balıkçıların günlük sıkıntılarını yansıtıyor. Bütün bu acıya rağmen elleri boş dönseler de ...insanların iradeli ve keyifli görüntülerini yakalıyorum. Burası balıkçıların avlarını getirdiği balık pazarı... İnsanlar buraya paraları olmasa bile balıklara bakmaya geliyorlar. Bu da Gazze'li balıkçıların hikayesi.